Kuruluş Osman, Malhun Hatun'un masumiyeti bölüme damga vurdu. Ekranların reyting rekortmeni dizisi, Kuruluş Osman, A T V ekranlarındaki yüz yirmi beşinci bölümüyle reytinglerin ve sosyal medyanın zirvesinde yer aldı. Kuruluş Osman, yüz yirmi beşinci bölümüyle tüm izleyici gruplarında birincilikler elde ederek yine haftayı zirvede tamamladı. Dizinin bu bölümü, büyük vazife etiketiyle sosyal medyada da çok konuşuldu. Kuruluş Osman'da Bengi Hatun'un tüm gerçekleri itiraf etmesi sonucu Malhun Hatun'un masumiyetinin kanıtlanması bölüme damga vurdu. Kuruluş Osman'ın yüz yirmi beşinci bölümünde İsmihan Sultan'ın buyruğuyla kurulan mahkemede Bengi Hatun, kızı Alçıçek'in canı ve obasıyla tehdit edilmiş olmasına rağmen en başından sonuna kadar gerçekleri anlattı. Bengi Hatun, İsmihan Sultan'ın Esma'yı öldürdüğünü ve Malhun Hatun'un hançeriyle kendisini bizzat yaraladığını ve İsmihan Sultan'ın tehditleri altında kaldığını söyledi. Osman Bey, Bengi Hatun'dan bildiği her şeyi itiraf etmesini istedi. Bengi Hatun ise, İsmihan Sultan'ın Malhun Hatun'a oyun kurarak Osman Bey'i postundan etmek istediğini, Orhan Bey'i zehirlediğini, Söğüt'e hastalık bulaştırdığını, güç ve makam için her türlü hainliği gösterebileceğini söyledi. Kendi hatalarını da tek tek anlatan Bengi Hatun, İsmihan Sultan'ın işlediği suçlara ortaklık ettiğini, her şeyi bilip sustuğunu ve Osman Bey'in bastıracağı sikkelerin gümüşlerini de kendisinin değiştirdiğini de itiraf etti. Mahkeme bitiminde Malhun Hatun'un masum olduğu ispatlandı. Osman Bey, Malhun Hatun'un kelepçelerini çözerken İsmihan Sultan ise Selçuklu askerlerini Osman Bey ve Alplerinin üstüne salarak gizli geçitten kaçtı. Osman Bey, Sultan Mesud'u tahta çıkarmak ve İsmihan Sultan'a sadık olan komutanları kendi safına çekmek amacıyla Konur Alp'i ve Sultan Mesud'u Konya'ya gönderdi. Konya'da Konur Alp ve Sultan Mesud'la görüşüp sahte planı öğrenen Selçuklu Devleti'ne sadık komutanlar, Osman Bey'in planını Sultan Alaeddin'e yetiştirdiler. Oysaki bu durum Osman Bey'in büyük planının bir parçasıydı. Sahte planı öğrenen Sultan Alaeddin, komutanlarına Osman Bey ve Sultan Mesud'u tutuklamak için emir verdi. Sultan Alaeddin'in komutanları Osman Bey'i yakalamak için geldiklerinde ise tuzağa düştüler. Bu sırada ortaya çıkan Bayındır Bey, gaflet çukurundan çıkıp Osman Bey'in safına geçmeleri için komutanları son bir kez uyarsa da komutanlar Osman Bey'in safında yer almayı reddetti. İşleyen plan doğrultusunda Alpler pusuya düşen komutanların kılığına girerek Osman Bey'le beraber Sultan Mesud'u tahta oturtmak üzere Konya Sarayı'na doğru yola çıktılar.